Evet, yine ben. Bugün Bali'de dördüncü günüm falan herhalde. En son bir geldiğimde bir de nereye kayboldum kız? Bir de ertesi gün bir şeyler çekmiştim. Bir şeyler çekmedim çünkü bir şey yapmıyorum. Yapmadım yani. Böyle yattım. Takılmaca. Şimdi bugün şeye gideceğim. Ubud'dayım ben. Ubud'un merkezine gideceğim. Evet, saat on buçuktaki shuttle'a kalkamadığım için aslında kahvaltıya kalkıyorum. sekizde falan kalkmıyorum. Kahvaltıya uyumuyorum. Sonra kahvaltıdan sonra uyuyunca artık kalkamıyorum. Mecbur şeye bineceğim, taksi. Yine Grab'den taksimizi çağırıyoruz. Ubud Center. From From Buraga. Aynen. Confirm pickup. Ubud Center orada mı oluyor? Mesela kaç para diyor buradan Ubud Center'a? kırk dokuz. kırk dokuz rupi. Yani ne kadar oluyor işte? Kaydediyor mu ben ya? kırk dokuz rupi işte üç dolar falan oluyor. üç buçuk dolar oluyor. Ya burada bak burasının şöyle bir vibe'ı var bu arada. Şu ablayı göstereyim. İnsanlar böyle yoga yapıyor. Gözüküyor mu abla? Heh. Gözüküyor herhalde ya. İnsanların yoga yaptığı falan durumlar var. Neyse, ne diyordum? Evet, inanılmaz bir şey var. Motor, araç ve birbirine girme halleri çok var. Şeyin, benim otelden çıkınca sokak böyle ve inanılmaz birbirine giriyorlar böyle. Şu an mesela sakin, öyle söyleyeyim. Şu an bayağı sakin. Ben burada geçen gün çıktım, yürüdüm de bir kilometre şu tarafa doğru yürüdüm, geri geldim. İnanılmaz bir deneyim. Bu arada bu kornaya basmalar şey değil. Hani sinirle basılan kornalar değil, haber vermek amaçlı gerçekten burada öyle. Yani o yüzden sinirlenilmiyor burada gerçekten buna. Yani ne gösterebilirim başka? Şu mesela. Şu mevzu bayağı burada çok var. Bu şu an bunun içinde pek bir şey yok ama burada Müslüman bir yer Endonezya ama Bali böyle bayağı Hindu Hindu bir, bir olay. Ve her yerde, sokaklarda, her yerde, yerlerde, işte böyle hafif yükseltilerin üzerinde böyle işte Buda'ya saygılarını sunuyorlar, bırakıyorlar.
Bak mesela şurada da var bir tane, göstereyim hemen. Benim şey Grab gelecek ama Grab gelmeden hemen göstereyim. Şu mesela. Şurada da. Aynen. Bunları böyle görünce üstüne basmamak lazım. Ve gerçekten hep yerlerde falan yani. Evet, taksiye bindim. Şu an Ubud'a doğru ilerliyoruz. Bu abiyle konuştuk. O hem de tour guide'mış. Bakalım ya motor kiralamak yerine onunla şey yapabilirim. dört yüz, dört yüz rupi dedi. on saatte de. Burada böyle hani dört beş tane yer var. Kesin gidilmesi gereken yerler. Böyle dükkanlar. Onların hepsini gidip bir de şey kendisi de anlatacakmış. İşte dört yüz rupi dedi de ben ona pazarlık yapar üç yüze giderim. Zorlasam bence iki yüz elliye de giderim de adam iyi tatlı veririm yani, o kadar değil. Bu arada şu bir benzin istasyonu, mini bir benzin istasyonu. Burada böyle benzin istasyonları var. E, benzin istasyonu değil bu yani, böyle adam dükkanı, hatta bu böyle gelişmiş bile olabilir. Şişeyle satanlar da var. Bir de büyük benzin istasyonları da var ama çok az büyükler. Geneli şu az önce gösterdiğim gibi. Bir de şişeyle satanlar. Ee, onların da işte içinde ne olduğu çok acayip bir fark da. Yani çok belli değil. Acayip bir şey demeyecektim. Çok belli değil. En yine bu biraz daha güvenilirdir bence. Ee, böyle şimdi Ubud'un merkezine gideceğim bugün. Herkes de ufak tefek gezeceğim yani. Çok bir şey yapmayacağım. Bir merkezi göreceğim. Para bozacağım. Ee, bir şeyler yerim. Şöyle on dört altı yüz elliden bozuyorlar. Yani on dört milyon altı yüz elli bin rupi alıyorsun yüz dolara. Bakalım şimdi bunu bozdurayım bir yüz dolar da. Buraya geldiğimden beri bozdurmadım da. yüz dolar bozdum, böyle bir sürü param oldu. Kendimi Türkiye'de gibi hissediyorum. Homesick olmuştum. İyi geldi. Kırmızı kırmızı sanki iki yüzlükler bunlar. Ve yüz dolar bozmuşum gibi bir gün. Şimdi Bali'nin merkezine devam. Bali'nin merkezine geldim. Bu arada burada maskeyle alakalı öyle bir zorunluluk yok sanırım. Yani hani kural, kural olarak tabii ki var da hani kimsenin uyduğunu söyleyemem. Herkes maskesiz. Malezya'da yani sokakta yani çok komikti. O kadarı da fazlaydı ama ya taksiye biniyorsun. Takacağım maskeyi yani. Elimde maske böyle yapıyorum. Maske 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 taksana. E, takacağım kardeşim dur be. Videoda küfür ettiğime dair bir eleştiri aldım. Arkadaşlar piç bir küfür değildir. Kimse kusura bakmasın. Piç demişim. Piç küfür değil. Olmaz. Buraya girmek paralı mı bilmiyorum. Burası Ubud Sarayı. Girdim. Kimse bir şey sormadı bana.
Aa, çok güzel bir yermiş ya. Burada maskelerle ilgili, ilgili öyle bir durum var, evet, onu söylemiş olayım. Ee, şey var. Çok ucuz. Bunu da söyleyeyim. Yani şu ana kadarki Asya ülkeleri arasında gezdiğim. Ya üçün, üçüncü mü dördüncü mü nerelere gittiğimi de hatırlamıyorum ki ben. Üçüncü, üçüncü, dördüncü şehir Bali. En ucuzu Bali. Hem de açık ara yani. Şunlar Türk ola- olabilir. Olmayabilir. So who, who cares? Şöyle bir durum. Bilet falan almadım. Acaba alınıyor mu onu da bilmiyorum. Bu abilere niye peçe şey yapmışlar, bellerini örtmüşler. Muhafazakar bir tapınak. Yok, saray. Don't walk on the grass, okay? Okay bro. Ne diyordum? Evet, piç küfür değildir. O yüzden arka arkaya bir sürü kez söyleyebilirim. Kimse de bana bir şey diyemez. Çok güzel ya. Bu arada şeyde taksiye binmeden önce Budizm dedim sanırım. Hinduizm. Karıştırdım. Budizm de var. Ama Hinduizm daha yaygın. Ama taksiciye sordum. Budizm de var dedi de ben Hinduyum dedi. Dedim okey kanka. Öyle bir durum. Bugün birazcık buralarda takılacağım Ubud'un center'ında. Sonra dönerim akşam güneş batmaya doğru. Bilmiyorum gece burada ne oluyor. Nasıl bir sistemleri var ama. Biraz Ubud sokaklarında yürümece dediğimiz turları yapacağız. Şurada güzel bir kafe var. Sonra dönüp oraya gelebilirim ama şu arada bir yer gördüm. Oraya gideceğim. O sırada yürüyeceğim. Şuradaki motor sayısını görebiliyor musunuz acaba? Ya bunlar rent de olabilir. Ee, kiralık da olabilir. Burada park olarak da olabilir. Çünkü burada çok fazla motor kullanılıyor. Ben bu kadar motor kullanılan bir yer görmedim. Şeylerde falan Tayland'da da çoktu. Malezya'da çok değildi. Çok azdı da. Malezya gelişmiş bir ülke olduğu için. Geç abla. Ve bayağı tehlikeli bu motorların içinden hareket etmek. Çünkü herkes böyle çok da iyi driver değil. Ya şu gelen motorları görüyor musunuz? Hello. <laughs> Gang gibiler ya, baksana. <laughs> Herkes selam veriyor. Çok tatlılar. <laughs> Kızlar birbirlerine vuruyorlar. Garip. Karşıya geçmek için ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Ama elimden geleni yapacağıma kimsenin şüphesi olmaz. Şimdi görünce ya şöyle şeyler üzüldüm. Benim otelin orada da var. Şimdi bunun ne olduğunu bilmediğim için çok eleştirmeyeyim. Benim otelin oradaki otel. Yani böyle güzel bir coğrafyanın içinde böyle üç dört katlı betonarme kocaman bir şey yapmışlar. Yanında pirinç tarlası var falan. Ve gerçekten hiç akla alır bir şey değil bence. Bu bahsettiğim Hinduların bıraktığı olay bak burada da her yerde var. Şurada var. Ben hepsini yakalayamamışım da kamera yakalamıştır. Görmüşsünüzdür. Böyle bir şey. Hi. How much are these?
Fifty thousand.
Yeah.
Okay.
How many you want buy?
I'm not sure. I'll go and let's like let's three maybe.
Yeah, how much you want price? You Yeah, how much? Thirty thousand? How much you want?
For three.
How many you want buy?
Huh. I wanna buy three and hundred thousand.
How much? Hundred, hundred twenty.
Hundred twenty. Okay. I'll go and buy.
Yeah, yeah, okay, hundred thousand.
Okay, let, let go and buy. Tamam tamam. Okay, I'm just. İnsanlar inanılmaz yani. Taylandlardan daha tatlı. Şimdi tatlılık sırası yapıyoruz üç ülkede. Bir Endonezyalılar, Balililer daha doğrusu. Endonezya çok büyük bir yer. Hepsi hakkında konuşmayayım. İki Taylandlar, üç Malezyalılar. Yani buradakiler Taylandlardan bayağı daha tatlı. Taylandlar da çok tatlıydı. Ve şey, İngilizce biliyorlar Bali'dekiler. Yani gerçekten hani anlaşırsın. Mesela ta- şu ana kadar herkesle bir de şeyde alışıyorsun. Ne bileyim, bilmeyenler de bilmeyen gibi konuşmaya alıştığın için şey yapıyorsun. Şimdi burada bilenle konuşunca hemen birden ona ayak uydurman gerekiyor falan. Neyse, bayağı biliyorlar. Şu ana kadar hiç sıkıntı yaşamadım valla. Ha, bir şey değiller yani. Advanced native konuşmuyorlar da ee, şeyler. Kesinlikle her dilini anlıyorlar. Ve de şey, konuşma İngilizceleri çok iyi. Şöyle mekana geldim, oturdum. Şöyle bir makarna aldım. Bunun fiyatı kırk beş rupi. Yani üç dolar falan. Güzel. Yani ucuz. Bayağı ucuz. Burası çünkü güzel bir yer. Makarna da güzele benziyor. Yani yemedim ama. Güzeldir herhalde. Mantarlı makarnamız kırk beş rupi. Fiyatlar garip burada. Ucuz yani ya. Ba- Bali tatil için çok düşünülebilir bir yer. Yani gelmesi çok pahalı ve zor. Uçak mütevellitiyle. Mütevellitiyle nasıl bir kelime ya? Uçak yüzünden. Ama geldiğinde de bayağı hesaplı bir tatil olur gibime geliyor. Burası böyle bir Tayland Art Market diye geçiyor. Pek artlık bir şey yok ya. İsmi öyle. Ufak tefek el oymaları hadi. Demek isteyen bir o var. Onun haricinde her yerde satılan hediyelik eşyalar yani. Hello. I'm good. Bir şey de anlamadım ya. Bu arada söylemiştim ama evet, burada İngilizce insanlar şey yapıyor. Çok yerimi gösteriyordum sabahları. Geç ablam, abim ya da.
Böyle bir ortam. Chill bir ortam. Ha. Buralar biraz bir şeymiş, evet. Sanırım buraya girmemem mi gerekiyor acaba? Şunu çekip çıkacağım. Böyle ya, bu videoyu da burada kapatırım. Otele geçeceğim zaten. Saat altı falan oldu. Böyle.
Have more blue.
Neyse, burada kapatırız artık. Görüşmek üzere. Bye.